Selamlar arkadaşlar. Videomuz ise ne aldım bakın, Yasuo aldım abi. Allah yedik onu. Su aldık acı ve MR girdim. Niye var karşıda diye biraz hata yaptık orada. İşte patlamayız.
Bu yolda
Ben Enes'e patlattım bir tane. Wave 10'da şu an diyor. Ha kestim o. Bir düz atsam Allah be. Kötü oynadım ya. Bir tane otoda kaldım acı ya. Bak. Oldu bu. Buraya yok mu bir şey? Yok galiba. Ah, ıskaladık acı.
Bugün varız, yarın yokuz.
Ha Shaco. Daha bir anda. Gelecek o Shaco ya.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Geliyor. Neymiş ya böyle? Allah Allah. Shaco git lan. Nerede var değil mi? Gitsene oğlum, bir de bir yapıp full bende.
Adalet havalı bir sözcük sadece.
Aa! Aa, Eko boşa gitti. Adam öyle adam attı diye boşa gitti. Nasıl oluyor iş? Çok garip abi. Aşırı garip iş. Ah. Ama çok sapık ya.
Erdemli olmak benim.
Eyküm boşa gitti. Keşke dur, at dur kesseydim ya. Eyküm nasıl boşa gidebiliyor ki? Çok altta kaldım. Oluyor muydu düz yürüyüşte dodge ya? Garip.
Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz.
İyi. Değdi abi Eyküm. Bir şeyler oluyor acı.
Onur dediğin değil.
Yiyecek o. Yok o gelecek ki çok baskılı oynuyoruz abi. Gank yiyeceğiz. Dikkatli oynayayım biraz ya.
Yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Tam 5 oldu usta. Bu Shaco XP nasıl 5 oluyor ya? Garip. Bu da bitmiyor. Ne zaman bitecek lan senin gel buraya. Yapma ya. Yapma Shaco ya.
Rüzgarı takip.
Yeter be. Ama vallahi bıktım kankam. Sal beni gözünü seveyim. İyi ki bir Yasuo aldık. 80 kere gank atmazsın bir tanem be. Ha? Şu şerif. Çıkmıyor ya. Mid'den. Vallahi çıkmıyor herif. Burada keseceğim zorluyor sürekli.
Kim?
Şimdi gelmiş hemen bize koşuyor. Sürük müsün oğlum, git lan. Shaco'ya niye böyle arkadaşlar? Lane'i campliyor böyle sürekli oturuyor. Git etti adam ya.
Onurumu kaybedeli çok.
Zed gelse ikisine keseriz. Çok zor kesiyorlar beni. Uzun sürüyor. Karşı gelecek. Zed'in gelmesi lazım.
Eve giden yolu arıyor.
Lan o kadar gıcık oynuyor ki abi.
Bazı şeyler asla kırılamaz.
Öyle çocuğu. Yer atlayamıyorsun. Yeri kaldık abi. Tamam. Süper abi. Aha bak Shaco baba, gördünüz mü Shaco'yu? Bak Shaco burada burada. Görüyor musunuz abi? Aa, burada midde yani. Burada herif ya.
Erdemli olmak benim için.
Burada burada. Prem mi ya? Burada burada herif. Köpek ya. Harbi köpek yani. Başka bir şey değil. Bak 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 deliye bak. Hallemedik ya, hala geriyiz.
Geçmiş.
Adamdan geriyiz hala. Çok önde. Asisti de var. Hallederiz ama. İyi oynadık.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Maf ne alıyor lan? Mahvolmuş alıyor galiba.
Ultisi yok. Bizim var. Ultiye çok bel bağlamak lazım. Kritim yok ya. Ulti çok iş yapmıyor şu an. Okey. Oğlum bunlar pre ya. %100 pre. Şunlara baksana abi.
Unutmayacağım.
Göt kötüler. Ama Malphite double attı. Bot da öldü bizimkiler. Yone free kill aldı ya. Pek bir şey yok ya. Topa gittiler zannettim, bota inmişler. Yani çok geri gitmedik hacı.
Ölmek kolay.
<laughs> Ezik. Ezik seni. Nasıl şey yapıyor? Allah ne yaptın? <laughs> Kayamadım. Hah kaydım. Ama Shaco'ya kaçıyor ki ya. Oo yine 15 tane adam var burada abi. Aha güzel kaçtık abi.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Sahtesi ya. Of. Bunda flash'ı varmış. Bakalım. Ignite de attı biri bana. Nami atmış. Bot lane double summer'ını kafamdaydım. Anla ki yapacak bir şey yok buna. Sana sonuç alayım ya. Burayı iyi oynadık ama ya. Kuştan çıktım kestik herif ama çok bug'lı oldu orası. Yone ulti attım, o da bana ulti attı. Ben burada kaldım, o burada kaldı.
Kanaları çocuk masalı.
Ve sürekli adamın yanında birisi var abi. Shaco, Nami. Shaco zaten böyle sürekli orada. Yani Shaco'nun bir de kaç yeri ben sayamadım şahsen yani. Sürekli birileri var. Durmadan bir abisi, kardeşi, bir şey, kuzeni bir şey geliyor yani. Kapışamaz Yone'yle birebir. Oğlum zıplatmıyor da hani böyle yapınca.
Suçlulara uyku haram.
Allah belanı verme ya. Zıplatıyoruz ama saymıyor zıplatmamızı abi herif. Birisi çağrı. Ha vur şuna. At ultiyi lan oğlum, R atsana. Haydi. R atacaktı, ignite attım, atmadı.
Bu dövüş senin harcın değil.
Hadi abi. Güzel. Başta girsek yine bu kadar uğraşmazdık şahsen. Hemen keserdik ama okey. Shaco gelirse kuşa kayamam değil mi? Kesemez ya Shaco beni.
İşte kal.
Yetmez o damage'ı çocuğun. Öyle yerine çok baskılı oynamasa çok akardık. Çok aşırı baskı oynadı yani. Bilmiyorum bizden. Bait alacağım ya.
Bunları da alacağım. Nami gezmeye başladı kardeşim.
Onurumla öleceğim.
Buraya gelebilir ya Nami. Belli olmaz. Ardatmaz inşallah. Can çalma almadım ya, böyle yaptım. Şey build yapacağım arkadaşlar. Kana susamış ebedi şahbaz çok çok şey yapacağım abi.
Onurumu kaybet.
Başka yapabilecek bir şey yok yani burada. Şu an iyiyiz, toparladık. Yani Z 2 kere geldi. Shaco 7 kere geldi ama bizim durumumuz daha iyi. Bir de zaten yeniyorum herifi. Her türlü yeniyorum yani. Benim daha iyi şeyim çünkü. Yani bunu. Hadi ya. Yine geliyor bir de.
Yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Yine geliyor. Bak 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 bak. Hemen geliyor. Çıkalım, geliyor çünkü.
Yolcudur Yasuo sağlasan
Yeter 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 ya. Yeter ya. Yeter ya. Yeter. Yo gankli, bizimki gankliyor. Neyse bottan double aldılar. Hani ignite atmazlar iyiymiş. Manyak herifler ya. <laughs> Harbiden sakin. Sakin ol. <laughs> Ignite yetmiyor. Fazla ignite atıyor herifler. Bunun birebir de ben yer bitiririm de işte. Adamın şeyi fena ya. R'si de yok. İki tane R yedik abi. Kes ya şu köpeği. Süpersin. Yöne zaten mid de. Ben wave'i iterim. İkinci wave'de kule alırım. Tek plate zaten. Buz köpek ya. Baba hala vuruyor kuleye. E atınca abi Ace'in dibine girip kesmek gerekiyor. Ne oldu ya, hemen kaçıyorsun.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Bu şaka mı yok bebeğim? Ne oldu? Altına sıçıyorsun. Ha? Korkuyor benden.
Eve giden yolu arıyorum.
Kule çok vuruyorsun. Keşke bir tane vursaydı bana. Ama oha 500 vurdu kule. <laughs> Bak yine Shaco. <laughs> Bak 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 bak. Shaco premium oğlum. Bu neymiş oğlum ya? Shaco'nun bütün lane management'ı şey galiba. Hayatımda bu kadar gank yemedim ya. Nasıl ağlıyorsun artık? Bunlar çok gank attı gelip sayamadım. Yani ama yiyordu çünkü late bitiyordu abi.
İki kere geldi oğlum yaz.
Daha yeni başladı.
<laughs> Matematik özürlüsü. 3. 3. 3 kere gelmiş Shaco. Harbi matematik özürlüsü adam ya. Bence de 3 kere geldi ya Shaco. 5 kere öldüm, 5'te Shaco lan.
Hata yapmalı.
Adam bir tane solo kill'i yok ama 3 kere Shaco gelmiş. Güzel matematik kankam. Ne oldu ya? Yattın aşağı kankam ya. Bir patates oldun sanki. Allah neye baskı ya. Tam 5 tane gank yedim, adam <laughs> 3 diyor. <laughs> Utanmıyor da yüzsüz yüzsüz. Mesela utanır yani 3 derken. Ben sonra işte ilk tam nerfli ya, biraz üzücü oldu ama yapacak bir şey yok yani.
Sevdiklerin
Bu build güzel yani. Orman deliyim ya, Shaco kardeşim sever ya jungle demek. Değil mi? Yapacak Shaco seni. Hadi görüşürüz.
onurumu kaybedip
RQ de attı enayiyi. Blues'unu da aldım. Yat aşağı oğlum. Kudur. Sıkıcı. <laughs> Şaka işte şaka.
yüzde farklı.
Ama yani Malphite'lar kadar geldi. Bu ne abi ya? <laughs> Tamam Nami'yi anladım da Malphite niye geliyor abi? Ha yine Ignite yedik ama neyse okey ya, sorun değil. Bunlar. Ama kazma alalım ya. Hem çok az da crit mi alalım? Tamam crit alalım ya. 88 oldu. Hı hı. Beni seviyorlar ya. Aşıklar bana. Yasuo oynamayın arkadaşlar. Yasuo oynayınca böyle oluyor. 150 milyon tane gank yiyorsunuz. Malphite ulti basacak. Kaç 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 kaç. Abi kuleyi aldı galiba bu. İyi bari. 3 midken en azından şey ölmüş arkadaşlar. Yok o gözüktü orada.
Yıkıma giden yol
3 midken en azından şey ölmüş acılar. Kes ya onu. Neye bak baba, yine faker bana. Baba hareketlere bak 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 bak. Bana faker ya, hareketlere bak. Bizimkiler kaçtı mı? Kaçmış, okey. Bizim scale uzun sürecek ya.
onur
Çünkü adamlar oynatmıyor oyunu ya. Yani işte oynatmıyorlar. Lane alıp farm'a çıkmak lazım ama kötü değil. Bunun iyi yanına bakalım. Adamlar bize fokus olduğu için bizim diğer adamlar çok fed. Çünkü diğer adamlara fokus yok. Yani Shaco bota iki kere gitti topu topu. Yat aşağı enayi seni. Aha aynen aynen. Zaten de keseyim kardeş. Ha, zor seni. Yat oğlum aşağı. Erkek seni. Ne oldu ha? Küçük erkek. Ha, mid camper erkek seni. Güzel. Bu rahatlattı beni arkadaşlar. Bu bayağı rahatlattı.
Yani birebir de gördüğünüz gibi luzluyor. Aha vur şunu ya. Yat oğlum aşağı ezik. <laughs> Yat oğlum aşağı. Bu ne? Bir oynayalım, bir oynayalım, bunu Nami köpeğini keseceğim. Nami köpeğini keseceğim. Bunu keseriz ya. Yetişemez miyim buna?
Ölmek kolay.
Okey. Can bile gitmedi. Yakın ormanı mıncıklayalım. <laughs> Mıncık mıncık yapalım. Takım da AP yoktu. Bir şey olmaz. Amorkasını hallederiz. Karabatak işi var ya. <laughs> Ya da yok bilmiyorum. Ölmez o büyük ihtimalle. Malphite taşıyabilir bu oyunu. Ama hallederiz ya. Malphite hariç herkesi keseceğimiz için. Tek başına yaşayabilir çocuk. Biz aslında iyiydi adamlar botta ya.
Gurur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Şu bir de AP seviye yok ki. Ebedi alamadık. Neyse iki tane şey alacağım kılıç taşı. Buraya itebilirim ama çok riskli arkadaşlar ya. Kimse yok arkamda. Çok öldük bir de artık yani adamlar 28 milyon tane gank attı. Kesin gelirler. Çünkü işe oynuyoruz ya, Yasuo oynuyoruz ya. Gelmeli lazım yani. Bir kere gank atılmazsa olmaz Yasuo lane.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Bum. Sion'umuz da AP vuruyor bir tık be. Geliyorum. Öyle bir şey yaptı. Oy, bak Shaco her yerde ya herif. Orada olsam ki. Oha. Ne yaptı o? Öldü mü oğlum? Bu ne? Oğlum kuleye nerf it o. 600 vurdu. Bitti ama item bitti. 100 gold bekleriz. Ah. Çok vurdu be kule. 4 ya da 5 saatte öldüm. Yattık aşağı. Ne yapıyor ya bunlar? Bu takım bu arada ölüyor. Vayne var. Tank kaslar da halleder Vayne. Bizim bitti bedi. Tamam. Şimdi tanklaşacağız arkadaşlar. Tek yemeyeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Şokçu değil de mahvolmuş alalım. Ondan sonra şokçu alalım bence. Mahvolmuş şokçu yapalım. İyi olur.
Bugün yarası yarın.
Baron Side gidelim. Bizimkiler ejder alır büyük ihtimalle. Bu ejder bana yaramıyor. Çünkü yaramıyor. Mahvolmuş şokçu yaparız, iyi olur. Yöne bir item, biz iki temiz abi. Geri kalacak bayağı. Şimdi takım iki item, onlar bir item. İyi öndeyiz ya, win maç. Shaco mesela biraz bota gank atsa Anyway'nin Nami'ye iyi olurdu. Vayne Lulu inanılmaz güçlü yani late'de. Adamların şeyleri, hero'ları win hero'su. Allah oha oha oha. Ama ne varsa baslar abi, bu ne? Yuh. Tüm tuşlara bastı herifler.
Base niye bozdu bu? Burada intro kadar açarım burada. E-Wave var.
Kılıcım her geçen
E-Wave var, bunlar kapışıyor, ben açarım. Ne gelmez inşallah ama ultisi yok ya. Allah. Gıcık çağırmış ya bu. Gelsene buraya, keseyim seni ya. Bak.
Beni mi öldüreceksin? Dene bakalım.
Anlıyorum. Öldüm. Bok gibi oynadım burayı. Çok vurdu. <laughs> Beklemiyordum bu kadar hasar. W atmaya gerek yoktur falan dedim. Tek yedim lan. Bu ne? Herif tek attı bana bir saniyede. Nasıl satıyorlar yazıyor. <laughs> Ben satıyorum, bunlar satmıyor ya. Biraz damage'da anlamam gereken şey var galiba. Sadece Liandry ve bu itemlerle bu adam Hex Burst bu kadar vuramaması lazım. Garip ya. 70 vurdu tek burst. Ne ve bir level düşük ve 1.5'tan. Garip lol. Aşırı garip bir oyun. Bana baron yapabilir. Çok önde, gerisi tırt yöneye bak. <laughs> Aynen kanka. Bir de beni kes tırtım ben. Gelsene. Gel bakayım vs gel. Baron'un vs gel. Tabii ki yakalayıp kesemedim ya. Ne zaman dalsam biri geliyor yanına çocuğun abi.
Umarım
Herkes bebek bakıcılığı yapıyor bu adama. Bir kişi bile salmıyor ya çocuğu. Bu arada enemy herkese tek atmaya başladı. Ne oldu? Enemy'ye bir buff falan mı geldi? Garip. Ben enemy'ye çok fazla oynuyorum ama bu kadar vurmuyor abi bende. Tam vurmuyor yani. Yetmiyor damage'i. Herifin Anivia'sı yani burst 1300 attı ya. Garip bir şekilde. Çok korkutucu. Taşıyabilir oyunu hasar atıyorsa. Ya fight mi yapıyor orada ya? Gidiyorum oraya. Ben yakalayıp kesebilir miyim ya? Ama Japon'da.
erken olmadı.
Aa, minyon yok mu oğlum? Benim eşkal oynayış fena ya. Vallahi fena. Benim eşkal bayağı fena. <laughs> Neyse, late'de açacağım arkadaşlar. Late'de açacağım. Kuleyi tanklamasam iyiydi ya. Kuleyi tanklıyorum ya. Çok heyecanlı oynuyorum kuleyi tanklayınca çıkacak yer yok. Nasıl oynayış ya? Sakin oynayalım abi. Ne oynayışı biliyor musunuz? Ben tiltim, bam güm giriyorum oynayışa. Şerife tilt oldum ya şurada. Onun etkisi hala <laughs> devam ediyor. Bu adamı kessem 2-3 kere rahatlarım. Dedi öldü lan. Allah. Aha aman aman. Aha oyna. Ölü. Bir şey ver.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Sorun değil. Bizim hasarımız çok düşük ya. Nerf'ü mü bu şampiyon anlamadım. Vuramadım adama. Herkese can çeme gene eşya var. Niye? Bunları almış hepsi. Garip. Allah Allah çok garip lan.
Bu yoldan dön.
Bu da almış. Benden başka sasnetan var mı? Benimki yüzde kaç? 8. Benim fazla sadece. Başka da yok. Bir de çok şu lazımdı ya. Çok aşırı hasar yiyorum. Bak, tek yiyorum herkesten. Aha. Arkadaş. Tuşlara bastı kaçtı herif ya. Abi kimse kesemiyoruz. <clears throat> Onu da öldü birileri ya. Bak şakaya bak bak. <laughs> Arkam. Ya yeter ya. <clears throat> Yeter be. Ne zonyası var ya. Keser keser onu. Görüyor musunuz abi çarı? Tek attı. Okey sorun değil. Sorun değil, sorun değil, sorun değil. Yone yine hayatta ama Yone öl be kankam. Yaşın da yok zaten. Öl gözünü seveyim öl ya. Kesiverin ya. Eyvallah tek attı. <laughs> Çok iyi. Aha hadi oğlum. Zed kule olacak ki. Çok güçlü abi kuleler. Aşırı güçlü. Nerflenmesi lazım.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Bottan devam etsem mi toptan mı etsem acaba ya? Çok kararsızım şu anda. Ejder'e gideceğim. İtem alamıyoruz. Çok geriyiz. Bu oyun niye bu kadar geri düşük ya? Yöne'yle ikimiz şu anda yokuz daha oyunda. Hiç boka yaramıyoruz hacı. Malphite oynuyor. Anivia oynuyor işte. Shaco oynuyor. Yok aslında keserim birebir de.
Adalet dediğin havada gözükür sadece.
İyi beyin ölecek. Vuramıyor ki herife. Sana beyin vuramıyor. Beyin onu nasıl vurabilir? Dominik alacak ya.
Öleceksin ama atılacak bir yok.
Tamam aldım abi. Eşeğe geldim abi. Ölseydi iyiydi. Bir onu zıplatsana geldim ya. 30 dakika CC yedim. 10 dakika oldu.
Neymiş ya öyle? Herifler ölsün artık ya. Herifler niye ölmüyor arkadaşlar? Okey. Topluyor Sion'la beraber de ben ne yiyorum oğlum? Ignite mi attı? Aa, niye Ignite attı ki herif? Garip ya. Niye Ignite attı Maşako? Yar abi yar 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 yar. Malphite öldü bu arada. Ya. Ben Şerif. Oynarız ya buraya. Ultim var mı? Yok. Gidiyor mu Sion? Gidiyor. Bir yardım lan, bir yardım lan. Niye base atıyorsun arkada oğlum? <laughs> Bu ne oğlum ya? Lulun da burada. Kimse burada değilim ha. Hepsi base attı gitti. Komple keserdik orayı. Ah. Moravindi ya. İkisi de yarı can attım çünkü. Ve elime ölüydü. Param da yok. Niye base atlarsa. Gereksiz base. Aşırı gereksiz base'dim. Şimdi şokçu lazım. Onu alınca galiba bizi tekleyemeyecekler. Kesemeyecekler. Abi yine tek yedi. Yine ultisi yok mu? Ölünce bastı çocuk. Ya. Abi öldü bu. Şu tarayıcı alabilir miyim ya Shaco için? Çünkü çocuk inanılmaz her yerden fırlıyor ve iyi vuruyor. Bakar mısınız hatta sana? Bizi kesen Shaco oluyor genelde. Bu fight'ı da Shaco kesti, burada Shaco kesti. İkisini ben keserdim orada. Şey yardım etse Z üçünü de keserdik. Gelecek oraya ama. Onun canı 6.5K. 250 AD'si var. Onu kimse kesemez. Beklemeye lazım yani. Beklesinler de top fight yapalım. Aa, çok kötü ulti. Zed niye yardım etmiyor ya? Gidin abi şuna. Şey yok, Zhonya'sını bana attı herif. Güzel.
Çabuk bitirelim.
Hadi abi oynayalım. Ne kaldı ya? Sion oyna oğlum. Oyna oğlum Sion. Yine bir şeyler istiyor ama. Malphite'e ben vurunca niye benim şeyim düşüyor ya?
Bu yoldan dön.
Ve girmem acı. Hepsi bana vuracak. Abi değmiyor ki ultim ya. Vuruyor kuleyi. Hadi abi bir şeyler yapmıyoruz mu? Aha öldük. Kes şunu, kes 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 kes.
Öl artık ya. Öl lan. Aa, herif ölmüyor. Buraya tek attı bana yine. Ha, bitti oyun. GG. Of ne zor maçtı ya. Bitmiyor ve oynayamıyoruz da yani. Oynatmıyorlar. Biraz kötü oynadım ya. Ama çok gank yedik abi. Tilt etti bizi. Geliyor gidiyor oynuyor. Geliyor gidiyor biz oynuyor. İleri geri biz, ileri geri biz. Başka sanki lane kalmamış gibi herif sadece biz oynadı. Delirtti beni ya. Öf Bremen yani öf. Size de verdim alırı. Ya Yasuo oynamayın abi işte görüyorsunuz camp yiyince yatıyor aşağıya. Ama iyi vurduk. <laughs> Hasar güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.